Twixer, OyunTwix kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Royale High'da bir kombin yapacağız arkadaşlar. Bu kombini şimdi kafadan e, avatarıma benzetmeye çalıştım. Şimdi kendime güzel bir kombin yapacağız arkadaşlar. Anna, Anna'ya benzeyen bir kombin. Ben yapmıştım kombini ama şimdi yine e, farklı bir tane yapacağız arkadaşlar. Öncelikle ben yüzden başlamak istiyorum. Bir saç seçeceğiz. Bu kısa saçlar ya. Hı, tamam. Burada çok güzel saçlar var bu arada arkadaşlar. Aa, bu olmadı ya. Ay şu da çok güzel arkadaşlar. Bir sürü güzel saç var gördüğünüz gibi. Ben şunu beğendim ya arkadaşlar. Evet, bu kalsın. Çok güzel oldu bu yüz. Şimdi buradan dress up'tan yine dress up. Ee, bu sefer de yüzümüzü falan yapacağız arkadaşlar. Peki yüz nasıl yapıyorduk biz ya? Tamam, bunlar çıkar. Hah, tamam, face. Şimdi çok güzel yüzler var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben şu gözlüğümü nasıl çıkaracağım şimdi? Hayır. Bu saç istemiyorum. Neyse, iki dakikada koyalım. Çok güzel olduk arkadaşlar ama ben bu yüzü çıkaracağım ya. Sanki olmadı gibi. Başka koyalım. Bir sürü yüz var arkadaşlarım. Neden hepsi erkek yüzü gibi ya? Ay bu da fazla güzel değil ya. Benim aradığım göz yok arkadaşlar. Nereye gitti ki bu gözüm? Üf, bu çok güzel arkadaşlar, yakıyor. Ama benim sevdiğim bir tane göz var, onu takacağım.
Neyse arkadaşlar, bence bu da oldu. Bu da çok güzel. Ya ama benim aradığım yüz yok arkadaşlar ya. Ben o yüzü takmak istiyorum ya. Niye yok ya arkadaşlar o yüz? Çok güzel ha. Siz görseniz siz de takmak istersiniz ama bulamıyorum. Nereye kayboldu bu yüz? Yok arkadaşlar. Hii, bu da çok güzel ama olmadı. Hayır. Tamam. Neyse arkadaşlar, aldık bir kere. Şimdi bir tane e, şey yapacağız arkadaşlar. Siyah bir tane şey istiyorum. Niye hepsi erkek? Arkadaşlar ben sanki erkeğe dönüştürmüşüm her şey gibi. Um, hayır stilimin oldu mu şimdi acaba? Bakıyorum. Sanki biraz değişti. Ben siyah renk istiyorum. Lütfen siyah. Niye yok yahu? Bir şey oldu yahu. Ya arkadaşlar ya. Of ya. Ya ama benim bulduğum kıyafet yok. Her şey değişmiş gibi arkadaşlar.
Of. Tüm her şey değişmiş sanki. Her şeyim gitmiş. Arkadaşlar kız yapmayı unutmuşuz ya. Ya bakın işte arkadaşlar. Şimdi her şey geri geldi. Her şeyi erkeğe ayarlamıştık biz. Neyse tamam, ben şunu çok beğendim. Şu yüzü değiştirelim mi artık? Bakın yeni yüzler geldi, görüyor musunuz arkadaşlar? Size diyorum yanlış yapmışlar oyunu, bana inanmıyorsunuz ha. Bakın şu yüzü arıyordum ben de. Hayır, stilimiz yanlış olmuş. İşte bu arkadaşlar, aradığım kombin buydu. Nasılım? Evet, yaptığımız kombin bu arkadaşlar. Nasılım? İlk kez yani girdim ve böyle bir kombin yarattım. Sizce nasıl olmuşum? Bence güzel olmuşum. yüz elli altı elmasımız var. Burası zaten elmas diyarı. Burada bir sürü elmas alabiliyorsunuz, toplayabiliyorsunuz. Mesela bakın. Arabaya binmeyelim, bizi şimdi bir yerlere götürür falan. Uça nasıl uçuluyor ki? Ha, uçtuk. Tamam, bakın şurada bir tane gördüm. Böyle yaparsak daha güzel toplarız bence. Aa, bunun altında da bir tane var. Tamam. Hah, burada da bir tane var. Genellikle burasını arkadaşlar insanlar elmas topluyorlar. Benim gibi. Alamadık mı? Ne oldu? Şu an hiçbir şey göremiyorum. Bunu alacağız. Tamam. Buradan çıkalım. Niye uçamıyorum? Neyse boş verin, uçmayalım biz de. Arkadaşlar şimdi teleportlanacağım bir yere. Neyse arkadaşlar, bence bugünkü videomuz çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle bir kombin yarattık bugünkü videomuzda. Umarım beğenmişsinizdir beni. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, Royale High'ın e, öbür bölümleri gelsin, yorumlar yazmayı unutmayın. Size seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.